Hulusi, Fatma çiçek toplamaya geldik değil mi daha ya? Bakalım. Bakalım çiçekler var mı burada? Hayır burada bak. Sarı çiçek buldum. Çok güzel. Başka nerede varmış? Bakalım. Ay babanız ses geliyor. Hadi koşun bakalım. Ne yapacağız peki? Doktora gidelim mi? Nerede yılan? Doktora gidelim o zaman. Nerede ya? Ben de korkuyorum. Çocuklar yaklaşmayın fazla. Çocuklar evet orada. Kocuğum bir yılan var. Kaçın kaçın kaçın. Hadi, kaçın kaçın. Hadi, kaçın kaçın. Hadi koşun koşun geliyor bizi takip ediyor. Koşun çocuklar. Hadi Ahmet koş çabuk koş. Hızlı koşun. Arkamızda geliyor. koşun koşun. Bakalım yılan geliyor mu? Gitmiş mi? Ay ne kadar büyük bir yılan. Ay. Hemen eve gitmemiz lazım. Ne oldu? Anneciğim. Korkuyorsunuz değil mi? Çiçek mi buldun? Bakayım. Ay çok güzel. Papatya bulmuş. Yap. Hadi gidelim. Babanız nerede ya? Kaybolacak. Dışarı, ya yılan. Yılan gelir ya. Oralarda da olabilir yılan. Teşekkür ederim annem. Çok hızlı. İnanasın. Ver bakalım. Dikkatli daha. olun tamam mı çocuklar? Babanız nerede? Yılan ısırmıştı onu. Orada mı? Çalık toplamaya geldi yani. geldik. Toplamaya... ama kocaman yılan gördü anne. Çağla toplamaya geldik. Yılan bitti. Çağla bitti. Bilmiyorum ki. Anneciğim kocaman da değil mi? Ay çok korktuk. Babanız da ısırdı. Doktora gitmemiz lazım. Ama ne yapıyor Ahmet orada ya? Bakayım annem ne buldun? Evet çok güzelmiş. Çok güzel bir okul mu? Şimdi ben çiçekler geliyor. Bunu eve gidince suya koyalım tamam mı? Unutmuş musun? Tamam Çocuklar ya ben çok korkuyorum ya. Şunu da, bunu da. Hepsi İnşallah gelmez burda. Işte.